Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kaşlar. Kaşlarımızı bazılarımız alıyoruz, bazılarımız aldırıyoruz. Bazılarımız da hiç almıyor. Tamamen tercih meselesi. Ben kaşlarımı normalde aldırıyordum fakat bu pandemiden dolayı artık evde almaya başladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Malum kuaförlere gidemiyoruz. Kaşlarımızı evde kendimiz alabiliriz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi nasıl alacağız konusuna geçelim. Kaş ortasını nasıl alacağız? Önce ona bakalım. Burnunuzun bu deliğinin olduğu kısma kalemin veya fırçanın ucunu koyuyorsunuz. Sonrasında bunu düz bir şekilde bu fırçayı, kalemi tuttuğunuz zaman şuraya kadar, yani tırnağımı bakın şuraya koyuyorum. Oradan itibaren olan kısmı alacağım. Aynı şeyi diğer kaşımızda da yapıyoruz. Altın oran diyorlar buna. Bu şekilde ne kadar almanız gerektiğini kaşınızın ortasını ayarlayabilirsiniz. Cımbızla alıyorum ben. İp veya ağdayla da kaş alanlar mevcut. Kaşınızı iple veya ağdayla alabilirsiniz. Fakat ben bunları güvenli bulmuyorum. Cımbızla evet bir tane bir tane uğraşıyorsunuz, daha fazla zaman harcıyorsunuz belki ama daha güvenli. En azından alacağınızı alıyorsunuz. İple veya ağdayla kaşınızın almamanız gereken kısmı da alabileceğiniz için cımbız en güvenlisi. Herhangi bir cımbız yardımıyla kaşlarınızı alabilirsiniz. Ben önce kaşlarımın ortasını alarak başlıyorum. Evet, kaşımın ortasını aldım. Şimdi pamuğu gül suyuyla ıslatıp kaşımın ortasını sileceğim. Kaş alma işlemini cildiniz temizken yapmalısınız ve kaşınızı aldıktan sonra gül suyuyla silerseniz sivilce çıkmaz ve kıl dönmesi yaşamazsınız. Kızarttım <laughs> kaşımın ortasını. Evet, aldık. Şimdi gelelim en önemli kısmı. Kavis denilen, şuradan şöyle hani şöyle alınca kavis oluyor ya. Kavis kısmı konusunda ise Ne yapacağız yine biliyor musunuz? Şu burnun şurasından yine kalemi, fırçayı oturtturuyoruz ve üçgen düşünürseniz bakın şöyle şöyle bir hani anladınız demek istedim. Şöyle şöyle üçgen düşündüğünüz zaman ortadan hani yükseklik iner ya, açılar konusu, üçgenler konusu. Anladınız? Oradan böyle bu kalemi buraya oturtturduğunuz zaman üçgene yükseklik çıkın. Yüksekliğe çıktığınız zaman bu kavis oluyor işte. Yani kavisin geldiği kısmı buluyorsunuz. Ah, sesim gitti. Geometrim çok iyiydi, o yüzden bu bilgiler <laughs> falan dermiş. Buradan böyle oturtturduğunuz zaman böyle olması gerekiyor. Anladınız mı? Böyle gidecek. Aynı şeyi burayı için de yapıyorsunuz. Böylelikle kavisini eğer girmek istiyorsanız buradan gireceksiniz ki kaşın içine doğru bu kısmı alacaksınız ki daha kavisli dursun. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü ben bu şekilde doğal şeklinde kullanmayı sevdiğim için kavis yapmıyorum. Şu kısma doğru girmiyorum. Eğer siz kavis yapmak istiyorsanız dediğim şekilde böyle uygulayıp kavis yapabilirsiniz. Bu kısmı daha çok aldığınız zaman kavisli olacaktır. Kaşın bitiminde ise tutturuyoruz fırçayı ve bu şekilde gözümüzün bitiminden yukarıya doğru. Yani kaşın bitimi burası gördüğünüz üzere. Bazı insanların burası daha kısa olabiliyor. Bazı insanların da burası daha uzun olabiliyor. Burayı kısaltmak ve uzatmak sizin elinizde. Ben bu şekilde kullanıyorum. Kısaltmıyorum da uzatmıyorum da. Aynı şekilde sol gözümüze de baktığımızda yine bu şekilde oluyor. Sonra oranımızı ayarladıktan sonra kaşımın şeklini değiştirmeden sadece buradaki göz kapağımdaki kaşıma doğru gelen göz kapağımdaki kılları alıyorum. Bir yandan almak, bir yandan size göstermek o kadar zor ki belim çıktı. Siz benden daha iyi alırsınız. Elinize <laughs> cımbız alın. Evet, kaşımızın altını aldık. Yine gül suyuyla siliyorum. Diğer kaşıma da aynı işlemi uyguluyorum. Göz kapağımda kaşıma doğru gelen ama kaşımın içinde olmayan, <laughs> aslında kaşım olmayan kılları alıyorum. Okey. Bir tane bir tane alıyorum. Gür kaşa sahip olmanın dezavantajı da bu. Eliniz yüzünüz kıl içinde kalıyor.
Evet, bu kaşımın altını da aldım. Yine gül suyuyla siliyorum. Şimdi geldik kaşın üst kısmına. Kaşın üst kısmında da yine kaşın üstünde olanları alıyorum. Yani şu hizadakileri alıyorum. Şu hiza. Kaşa girmeden sadece kaşın üstünde olan kılları alıyorum. Kaşımızın üstünde aldık. Kaşımızı alma işlemi artık tamamlandı. Şimdi eğer isterseniz kaşlarınızı kesebilirsiniz. Genellikle kaşlarımı aldıktan sonra yapıyorum. Önce kaşlarımı yukarıya doğru tarıyorum. Sonrasında kesiyorum. Kaşlarınızı kesmek için kaş makasından yardım alabilirsiniz. Kaşlarımızı yukarıya doğru taramıştık ya, şimdi aşağıya doğru tarıyoruz. Bir de aşağıya doğru taradıktan sonra kesiyoruz. Aşağıdan da kestikten sonra normal kaşımızı tarıyoruz. Ve kaşımız tamam. Şimdi diğer kaşımı da aynı şekilde. Evde kaşlarımı bu şekilde alıyorum. Siz de evde kaşlarınızı böyle kolaylıkla alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki video için zili açmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.